Şekilde verilenlere göre büyük bölgenin alanı küçük bölgenin alanının beş katı olduğuna göre x soruluyor. Bu alana A dersek buradaki alan beş A olacaktır. D ile F'yi, F ile de C'yi birleştirdiğimizde oluşan bu üçgenin alanı tüm alanın yarısına eşit olduğundan bu alan üç A olur. Tabanları eşit olduğu için buradaki alanlar A olur. İkisinin toplamı üç A olacağından bu alanda A olacaktır. Bu durumda D A F üçgeni ile C F B üçgeninin alanları oranı tabanları oranına eşit olacağından bu uzunluğa iki A dersek buradaki uzunluk dört A olacaktır. Diğer uzunlukları da yazalım. Diğer uzunlukları da yazdığımızda ve hepsini topladığımızda yirmi dokuz A eşittir elli sekiz olarak verilmiş. Buradan sadeleştirme işlemi yapılırsa A iki olarak bulunur. A gördüğümüz yere iki yazdığımızda X de dört olarak bulunur. Cevap D seçeneği olmalıdır.